Evet, merhabalar millet, hoş geldiniz. Şimdi Gezi ekibinin daha önce bir projemiz vardı biliyorsunuz. Böyle tura katılan bir kişiyi seçiyorduk. O bir kişinin tur boyunca bütün hikayesini, bütün turda yaşadıklarını, gezi ekibiyle daha önce katıldığında neler yaşadığını, gezi ekibiyle anılarını dinliyorduk. Bu sefer de misafirimiz Muzaffer Yoğurucu. Muzaffer abi. Ben tanımıyordum. Mustafa Bey bana söyledi. Dedi Muzaffer Bey bu tura geliyor. Onunla git, onun hikayesini yap. Ee, biz de tura çıktık. Urfa Antep turuna beraber gittik. Ee, Muzaffer abiden biraz bahsedelim isterseniz. Evet, merhabalar arkadaşlar, günaydın. Şimdi yolculuğumuz nereye? Urfa Antep. Yanımızda kim var? Değerli kaptanım Doğan Kaptan'la beraber. Bayağı bir yolculuk yapmıyorduk ya, iyi oldu.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın Doğan Kaptan. Evet, bugünkü misafirimiz de güzel bir insan, yine Ali abi gibi değerli Muzaffer abimiz. Muzaffer abi günaydın.
Günaydın, günaydın.
Evet, tura Esma Hanım, evet Esma Hanım'la beraber. Ee, bugün yani iki gün Muzaffer abiyle ve Esma Hanım'la beraberiz. Onlar anlatacak, biz dinleyeceğiz bakalım.
Merhabalar efendim. Gezi ekibi Turizm Seyahat Acentası ofisinden herkese selamlar, sevgiler. Bugün sevdiğimiz birini anlatıyoruz. Gerçekten anlatılmaya değer bir insan Muzaffer Bey. Muzaffer Bey ile ilk tanışmamız bir grupla beraber Karadeniz gezisine gideceğiz. Senesini tam hatırlamıyorum ama yanılmıyorsam yani sekiz sene önceydi. Abdullah Bey var bizim böyle sürekli gezileri organize eden biri. O da onun ekibinde yer alıyordu. Grup hiç unutamadığım bir gruptu zaten. Başlı başına güzel bir gruptu ama her grupta birileri böyle ön plana çıkar ya, kendini böyle direktmen belli eden kişiler olur. Yola çıktık. Tabii sesi çok güzel Güzel olan insanlar da vardı. Bir koro ekibi, sazlı gelmişler. Bunlar başladılar defterleri çıkartmaya, şarkılar, türküler vesaire. Başladı saz çalmalar.
Muzaffer abi bana göre değişik bir adam. Niye? Çünkü sessiz böyle. Sessiz insanlar turda çok dikkat çekmiyorlar ama Muzaffer abinin hikayesi dikkatimizi çekti. Çünkü gezi ekibiyle yedi yıldır geziyormuş. Sordum neden gezi ekibiyle geziyorsun? Başka tura katılmıyorsun? Çünkü dedi gezi ekibinde dedi Mustafa Bey'le tanıştım. İlk geldiğim zamanlar, çalıştığım dönemler. Yoğun bir iş tempom vardı. Bu tempoyu unutmak için gezi ekibiyle gezmeye başladım dedi böyle. Gezi ekibiyle tura katıldığım zaman her şeyimi unutuyorum. Yani iş hayatımda yaşadığım sıkıntıları, evde yaşadığım sıkıntıları.
Muzaffer Yoğurucu. Gezi ekibini tam yıl olarak hatırlamıyorum da en az on iki on üç yıldır beraberiz. Daha önce başka turla gitmedim. İlk arkadaşlar tavsiye ettiğinde o tura katıldım. Gezi ekibini. Daha önceki adı Alkış Turizm'di. Yine Mustafa, Mustafa Bey'in vasıtasıyla katıldım. Ondan sonra çok mutlu olduğumuz için bu ekipten ayrılmadık.
Bir önceki turda Ali abi vardı. Ali abiden böyle, Ali abi çok hareketli bir insan. Muzaffer abi ona göre bayağı sakin böyle. Çok sakin. Muzaffer abi ilk tura geldi. Yanında da bir tane bayan var. Kendi yaşında değil ama yakın yaşlarda. Ben onu eşi sandım. Ama <laughs> Muzaffer abinin kardeşiymiş. Muzaffer abi onunla turlara katılıyormuş hep. Ona da anlattırdım zaten. İsim soyisim.
Merhabalar, Esma Yılmaz. Aile hayatı çok iyi, çok sakin, çok duygusal, <laughs> çok fazlasıyla ama.
Ha. Ee, bu gezi...
Ee, toparlayıcı, aileyi toparlamasını çok iyi bilir.
Ha.
Daha bir canlı oluyor, daha bir kendine geliyor, keyif alıyor.
Ha.
Yani ikimiz de keyif alıyoruz.
Muzaffer abiye şeyi sorsanız, böyle başka bir turla gitmeyi sorsanız.
Ne düşünüyorsun? Yapmaz değil mi?
Ee, yapmaz.
Neden gezi ekibinden ne seviyor?
Bilmiyorum, çok seviyor. İşte o içten yaklaşımınız, samimiyet çok. Yani gözü kapalı tek başıma da ben gidebilirim.
Şey şimdi ben
Şimdi Muzaffer abimi de çok iyi tanıdığı için herhalde. Yani her şeyini biliyor, tanıyor.
ondan kaynaklı.
İçten, samimi. Gezi ekibi olmazsa olmaz benim için.
Teşekkür.
Şimdi biz de her zaman turla, tura başladığımız zaman biz bir aile olduğumuzu o anda, yani her şeyi geride bırakıp aile olduğumuzu bu tur içinde görüyoruz. Ve bir gün vergi dairesinde çalışırken bir iki kişi daireye geldi. Hatta bu bizim tur ekibinden beraber olduğumuz arkadaş değil mi deyince ben de arkadaşlar bana sordu. Dedim ki hayır, benim ikizim devamlı katılıyor. Orada güldük tabii ki. Tabii ki o benim dedim. Ee, yardımcı olmaya e, şey istediler, işte izin istediler falan. Biz nasıl olsa herkese eşit davranıyoruz. Tabii ki ben o manzarayı görünce daha da mutlu oldum. Daha da mutlu oldum. Bu gezi ekibi e, acentasının ürünü. Ürünüdür yani bu. İlk gezdiğim tur e, Mardin Midyat turu. İlk gezdiğim turu oydu. Her zaman mesajlarımda yazıyorum. Gerçekten gezmeyi seven, isteyen, e, gezi döneminde sıcak ilgiyi görmek isteyeni gezi turda bekliyoruz.
İlk geldi tura bindi. Sessiz sakin bir abi dedim. Acaba yani Mustafa abi neden Muzaffer abiyi seçti anlattırmamı istiyor? Çok sakin. Sonunda anladım. Turda en son dönerken neden Muzaffer abinin seçildiğini anladım. Çünkü ne kadar böyle hareketli insanlar varsa hayatımızda böyle sessiz sakin insanlar da var. Asıl Muzaffer abinin seçilmesinin nedeni bence sadık olması. Yani gezi ekibine sadık olması. Adam bana anlatırken şey diyor. Ben diyor başka bir turla gidemem diyor. Yani bana bedava gelseler, şu tura gideceksin deseler, para istemeseler ben başka turla gitmem, gezi ekibiyle giderim diyor. Yani Muzaffer abiye de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bilemedikten sevgiler, saygılar Muzaffer abicim.
Yol nasıl geçiyor bilemiyoruz. O kadar güzel geçiyor. Bir de orta sıralarda oturan böyle naif bir beyefendi var. Oturmuş. Dediler ki ut çalıyor dediler. Bir baktık Muzaffer Bey hakikaten mütevazi, böyle hani derler ya tabir caizse İstanbul beyefendisi derler, öyle biri. Konuşmaya başladı, biraz muhabbet ettik. Böyle direktmen çeker. Kanım ona çok ısındı. Muhabbetimiz biraz daha arttı. Sonra kaldığımız otel denize sıfır bir oteldi bu Ünye'de. Akşam grup tabii otobüste hızlarını alamıyorlar. Sahilde yine bir ortam oluştu. Yine böyle o düzeninde bir düzen oturdu. Sahilde, kumlar üzerinde sazlar çalınmaya başlandı. Ve orada yine aynı muhabbetler, güzel muhabbetler, unutulmayacak muhabbetler. Muzaffer Bey yaşamış, görmüş bir insan. Yıllardır çalışma hayatının verdiği bir tecrübe de vardı kendisinde. İnsanlarla diyaloğu çok güzel, herkesle iletişimi çok güzel, düzenli, seviyeli kuran bir insan. Çok ince düşünceli bir insan. Onu özellikle o nokta çok çok önemli. Her şeyi inceden düşünen bir insan. Mesela bir konuşma yaptığımız zaman bizim unuttuğumuz bazı şeyleri kendisi bize hatırlatır. Kaptanı mesela unutmuşsam Mustafa Bey, kaptan da e, gerçekten takdire değer e, emekleri var falan şeklinde böyle bize hatırlatmalar, ince şey, herkesi o havuza koymaya çalışan biri.
Gezi ekibi rehberi Rehber Erhan Yıldırım. Evet, Muzaffer Hocam e, iyi niyetli, sakin, e, ilmi ve bilgiyi seven bir insan. E, yani inanılmazdı, sürekli soru soruyordu ve meraklıydı. Muzaffer abi araştırmayı seviyor ve dinlemeyi seviyor. Bilgi olunca yapışıyor bilgiye. Kendisine iyi bakmasını, sağlıklı kalmasını ve e, çünkü sevenleri çok şanslı Muzaffer abi gibi e, dürüst, böyle araştırmayı seven, bilgiyi seven bir insana sahip oldukları için ailesine. Herkese kucak dolusu selamlar. İyi ki varsınız, iyi ki sizi sizinle tanıştım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gezi ekibinin en çok sevdiğim şeyi de e, misafirlere çok iyi davranması. O da yazmış olduğu sloganlardan belli oluyor. Keyfinizin kahyasıyız. Gerçekten bunları yaşıyoruz. Tüm e, ekip, şirket komple ve elemanları olsun, tur sorumluları, rehberleri, çalışanlarının sıcak yüzlü olması e, bizi daha fazla bu tura bağladı.
O e, hikaye dolu bir insan olduğunu düşündüm yani. Daha önce Ali abi yapmıştık. Ali abiyle hemen hemen e, aynı şeyleri yapan, böyle e, dünyası renkli ve dediğim gibi yani tecrübe dolu bir insan. Böyle bazen geldiği zaman bizi ziyarete gelir, ofise gelir, böyle bir oturduğumuzda direktmen muhabbetimiz hemen başlar ve bitmek istemez. Bitirmek istemeyiz yani. O kadar ortamından zevk aldığım bir insan. Bunun Muzaffer Bey olacağını düşündüm. İnanıyorum daha nice güzel, sağlıklı ömürleri olur. Beraber nice nice güzel etkinliklerimiz olur. Biz Gezi ekibi ailesi olarak gerçekten Muzaffer Bey'i ayrı ayrı seviyoruz.
İlhan abicim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, e, şey nasıl peki? Ee, gezi ekibinin diğer turlara da sen çok katılıyorsun galiba. Gezdiğin yerleri bir sayabilir misin bana?
Hangisini sayayım? Bu sene İspanya, en son İspanya'ya gittim.
Hı hı.
Balkanlara gittim. Ondan sonracıma Arabistan'da nereye gittim o, o iş, şimdi şey aklıma gelmiyor.
Hı hı.
Oraya gittim yani mümkün olduğu kadar. Bundan sonra da şeye gidiyorum, Fas'a gidiyorum. Bu, bu, bu turdan sonra on altısında dört, dört gün sonra da Fas'a gidiyorum.
Dört gün sonra Fas'a.
Ondan sonra da Berlin'e gideceğim.
Oo, çok güzel. Ee, turlara katılıyorsun abi.
Torunu görmeye.
Tur kültürünü bilen bir abisin. Ee, bu tur kültüründe gezi ekibinin farkı neydi? Gezi ekibinde bir farklılık gördün mü?
Yani şimdi şeyler iyi yetişmiş.
Hı hı.
Bilgili kişiler, şeyler.
Evet.
Yani şimdiki gördüğüm şeyler böyle hepsi kaliteli insanlar, bilgili insanlar.
Hı hı.
O hoşuma gitti.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İlhan abicim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi gezmeler.
Sağ ol size de.